Kim verdi?
Tanju verdi.
Civciv mi verdi sana Tanju?
Evet.
Civciv misin sen onun?
Sarı civcivim olur musun dedi.
Oturt yanına, yanına oturt onu.
Ay ne güzel. E Tanju kendi niye oturmuyor? Gelecek, geliyor.
Ben geliyor.
Songül, senin de dikkatini çekti mi? Uzun uzun ilk defa Solmaz biriyle konuştu.
Zaten beğenmeseydi bu kadar bir sohbete girmezdi.
Evet.
Ha, görüntü olarak ben beyefendiyi çok fazla tanımıyorum ama ben çok yakıştırdım. Hani benim düşüncem bu.
Diyor ki, diyor senin mutluluğun önemli diyor. Anlatabiliyor muyum? Bazı kişilerde bu yoktu yani. Hep kendini düşünüyor bazı kişiler. Düşünüyordu. Hep kendi.
Bazı kişiler. Bazı kişiler.
Buyur abla.
Bazı kişiler siz oluyorsunuz onun için e, Nurullah Bey.
Hiç muhatap bile olmak istemiyorum Seda abla onunla.
Neden?
Hiç yani artık herkes
Ama
Sen zaten benimle muhatap olamazsın bir kere.
yoluna bakıyor. Benim adımı geçirmeyeceksiniz oturduğunuzda o zaman.
Ben bazı kişiler diyorum, sen de süngersin üstüne çekiyorsun işte.
ama bak çocuk çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki Solmaz ona, olumsuz olursa dedi tavrın ne olur?
Vallahi çok güzel.
Ne olacak dedi ya, saygı duyarım. Mühim olan senin mutluluğun.
Seda abla bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
En fazla bir hafta sonra gene karşıma çıkar. Bir hafta sonra.
Karşıma çıkar.
Karşıma çıkar. Acısı var Seda abla, çok acı çekiyor yani.
Şimdi sen böyle dediğin için demek ki karşına çıkmamı istiyorsun ki çıkar diyorsun.
Bunu görüyor. Sen kendin çıkacaksın. Bak ben burada şu anda senin görüşmeyen var, fazla araya girmek istemiyorum, kendin geleceksin.
Ha? Demek ki istiyorsun karşı. Sen daha çok beklersin Nurullah.
Nurullah gibi düşünen var mı aranızda? Hasan neredeydin? Yoktun, özledik çocuğum. Bırakıyorsunuz bizi gidiyorsunuz, ben kalıyorum burada arıyorum sizi. Nerede bunlar diyorum. Ne diyorsun?
Vallahi ablacığım, ilk önce ilk öncelikle ben Ankara'ya gittiydim ailemi ziyarete abla, dualarını aldık geldik.
Nurullah'ın dediği çıkar mı? Bir hafta sonra Solmaz karşıma gelir diyor. Biliyorum, biliyorum.
Bence e, Nurullah doğru konuşuyor. Ben geçen Nurullah'a biraz sert çıkıştım burada. O benim kardeşim, tekrardan geldi benden özür diledi.
Tabii ki.
Ben de ondan özür diledim. Biz burada kardeşiz bir arada.
Nurullah öyledir, aslandır.
Ben Nurullah'a katılıyorum bu konuda. Dönüp dolaşacak yine Nurullah'ın karşısına çıkacak Solmaz.
Öteki oğlum ne diyor? Murat düştün yerlerde süründün demin ama.
Ama Seda abla bu da bir gerçek. Bence hiç çıkma şimdiden. Olumsuz olacak kararın. Çıksan bile.
Gelme karşıma diyorsun.
Sen, sen şaka gibisin biliyor musun?
Gelsen bile. Sen şaka gibisin.
Sen şaka gibisin.
Şaka gibisin. Ne oldu? Hep bende böyle gülüyordun, eyle şu anda çok ciddi oluyorsun.
Sen şaka gibisin.
Gelme karşıma, çıkma karşıma bir daha diyor. Seni bir daha görmek mi? Söyleme sonra. Orası sonra. Bizim sürprizimiz. Semra Hanım.
İki gencin böyle çakışmaları aşklarının daha da alevlendiğini bence gösteriyor. Sen, sen,
Atışmaları böyle.
Alevimi, alevimizi söndürecek artık Mustafa.
sen, sen. Hayır.
Benim
Sulayacak bizi.
Sönmeyecek ama sen
alevimi Mustafa değil, burada kimse söndüremez. Onu da söyleyeyim sana.
Söndürür, söndürür.
Kimse söndüremez.
Solmazcığım, sen dedin ki hani birileri birileri.
Efendim.
Birileri. Ama o seni sevmiyor değil. Sakın bunu yanlış algılama. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz.
Sevmiyorum abla.
Fakat bazı şeyleri düşünerek senin oynamaman gerekliliğine inanıyor. Ki kendince o da haklı. Sen de haklısın, ben oynayacağım diyorsun.
Benden böyleyim, beni böyle kabul edecek.
Bundan başka sizin aranızda problem yok.
Etmiyorsa.
Aşk var.
Ha.
Hala diyor ki beni böyle kabul edecek.
Sadece bir problem var.
Karşında talibim var, edecek.
Ti. Edecekti.
T.
Ti.
T'lerle bitmiyor. Ben seni T'ye alıyorum ama bunu bil.
Vallahi artık umurumda değil sonuçta yani karşımda biri var.
Ya umurunda değilsem hala o zaman niye diyorsun ki şimdi bana?
Anlatabiliyor muyum?
Yok işte böyle kabul edecekti.
Sen eski birisin. Yenilerine sağlık.
Sen de gömüldüğün gibi kaldın işte.
Mustafa çok sessizsin anneciğim.
Evet sen de biraz konuş bak ben böyle şeyleri sevmem.
Benim karakterim öyle abla. Ben çok konuşmayı sevmem biraz.
Hep noksan çıkıyor bir
Ondan dolayı.
Dinlerim diyorsun.
şeyler.
Yani sadece dinlemeyi daha çok
Sana bir şey
Bakarım.
severim.
sorabilir miyim? Bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Şimdi ben birisiyle, şu birisi artık yani. Birisiyle ben bir şey konuştum mu sen de gir yani, anlatabiliyor muyum?
Nasıl girsin yani?
Basbayağı girecek Uğur
Nasıl gireyim yani?
Yani seni kollasın mı ne?
abi. Tabii ki de.
Öyle mi? Evet.
Tabii ki de.
Boşuna konuşuyorsun.
Neden?
Senin aklın fikrin hala Nurullah'ta. Hiç kimseye de başka umut verme. Ben Nurullah, Nurullah'a da Semra Hanım'a da katılıyorum. Bir hafta bile vermiyorum. Siz burada barışacaksınız.
Ya ne barışı şimdi öyle diyorsunuz da. Bu kız şimdi, bu kız diyeyim sana da şu diyorsun ya. Ben de sana bu kız diyeyim.
Ya muhatap olmak istemiyorum.
Bir kız yetmişinde, yedisinde neyse yetmişinde öyle.
Aynen öyle.
Yine çıkıp gene oynayacak.
Aynen öyle.
Ben niye acı çekeyim ki Murat abi?
Sen beni kaldıramazsın.
Niye acı çekeyim ki?
Sen zaten elinden geleni yaptın.
Fazlasını yaptın.
Konuşulmaya bile gerek yok be ya. Beni kaldıramaz o.
O zaman benimle muhatap olmayacaksın Solmaz.
Ben ona ağır gelirim.
Ama bakışların öyle demiyor Solmaz.
Söyleyeyim sana, benimle muhatap olmayacaksın.
Yo valla bakışlarım artık.
Bakışların öyle demiyor.
Bakışlarım falan da kalmadı artık.
Songül.
Valla ben bir şey söylemek istemiyorum bu konuyla alakalı. Sonuç itibariyle her şeyi bence yaşayalım, görelim. Çünkü ben ne dersem diyeyim, hani aksi olacak çünkü. Bence yaşayalım, görelim. Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Ama sen yakıştırıyorum diyorsun bu.
Evet, ben yakıştırdım. Beyefendi gerçekten çok ağır, çok oturaklı birisiniz.
Teşekkür ederim.
Hay, Solmaz da beğenmeseydi o kadar oturup konuşmazdı. Bence bir değerlendirsin.
Tanju.
Şimdi bir de şöyle bir durum var abla.
Heh.
Ee, nasıl bakarsan öyle görürsün.
Konuş konuş.
Yani insanın nasıl baktığına bağlı bir şey yani bu.
Bağlı. Evet. Sen ne diyorsun?
Abla ben Mustafa ile görüştüm dışarıda da kendisine. Çok sessiz birisi de Solmaz bunu kabul eder mi bilmiyorum aslında. Çok sessiz, konuşamıyor.
Ya bazı şeyler yerine göre olur yani. Her şeyin bir yeri ve zamanı vardır.
Zamanla olur diyor Mustafa.
Eğer bunu çözerseler ben de olumlu görüyorum abla tabloyu ya.
Her şey.
Güzel tablo.
E, o da öyle model işte. Siz hep şeysiniz, sesiniz çok çıkıyor. O da diyor ki ben böyle az konuşurum, öz konuşurum. Olmaz mı öyle Murat?
Vallahi, vallahi abla bizim sesimiz öyle çıkmıyordu. Ben buraya geldiğimde ben de ses sakindim.
Sen hele hiç sesin çıkmıyordu.
Bizi, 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 ben, ben, vallahi bile benim bu hale koyan oldu Seda abla.
Bu çocuk Solmaz böyle yaptı seni. Evet çocuğum.
Yani kendimi tanıyamaz hale geldim.
Başka bir adam oldun çıktın.
Ya inşallah burada nişan yapar, evlenir.
Aşk işte böyle yapıyor insanı.
Ya yolun açık olsun.
Ne yapacaksın?
Harbiden arkandayım da bak sana söylüyorum.
Ya aşkımdan eriyip bitiyor gün geçtikçe, gülleri alıyor koyuyor cebine falan filan. Ama istemiyorum diyor hala.
Benim çevreye olan bir saygım var. O yerdeyken öyle.
Geçeceksin sen şimdi onları.
Hani geçmişin bir hatırı var öyle söyleyeyim o zaman aldım onu.
Sen şimdi onları geçeceksin. Sen onu benim küllahıma anlat.
Ben sana hiçbir şey anlatmak istemiyorum. Ama sana bir şey kanıtlamaya da çalışmıyorum burada farkındaysan. Ben sana söyleyeyim.
Kanıtlamadı zaten.
Ya geldiğinden beri sabahtan beri benimle muhatap oluyorsun. Bir adama desene bir nasıl gidiyor bir anlat.
Nasıl gidiyor?
Bir anlat. Nurullah Nurullah. Direkt oraya geldi işte şu arkadaş. Bir söylesene bir kimsin nesin neyin nesin.
Biz onları konuşuruz özel.
Ha. O zaman hedef benim burada. Şimdi yanlış mıyım Seda abla? Şimdi Mustafa yanlış mıyım?
O senin görüşün kardeşim. Ben bir şey diyemem.
Ya yanlış mıyım şimdi? Hiç sana bakmadan benimle konuşuyor şimdi. E ben orada olsaydım aynı hareketi yapsaydı ben onu bırak kendim giderdim hani kaldırtırdım oradan yani.
Onun içindekilerini
Neden kaldırıyorsun
Onu da söyleyeyim. Bana ters
boşaltıyor şu an ama.
çocuğu?
kardeşim.
Aramızı
İçindekilerini
Bana ters.
bozmak
boşaltıyor şu an
Ben
istiyorsun değil mi?
ama.
kabul etmem bak. Bana ters ben sana söyleyeyim.
Ha kara kedi.
Bana ters ben kabul etmem.
Sen kara kedi mi oldun şimdi de?
Hareketi adım sen çıkarıyorsun burada Solmaz şimdi.
Ki
Şu diyorsun bu
Nurullah.
çocuğa gaz veriyor.
diyorsun.
Kalkar giderdim diyor. Sen de onun gazına gelme.
Ya kardeş bak yolunuz açık olsun. Benim o zaman benimle muhatap olmayın.
Tamam sen bana kalkar gidersin diyorsun da.
Ha?
Ben zaten niye kalkıp gideyim ya? Ben zaten buraya kalkıp gitmek için mi geldim buraya ben?
Hı.
Valla ben orada oturdum da benim yanımda talibim olacak. Bir tane erkeğe laf yetiştirecek.
Bak, bak nasıl gaz veriyor.
Kalkar giderim. Umurumda bile olmaz. Buradan da söylüyorum.
Belki
Öyle bir
Ha, kalksın gitsin.
içinden geleni açıklamaya
saçmalık mı var?
Kalksın gitsin mi istiyorsun Nurullah çocuk?
çalışıyor.
Ben onun şimdi herkesin yanlış anlamayın abi bir görüşü vardır. Benim görüşüm de bu Uğur abi.
Kalksın gitsin diyorsun yani.
Ben mesela ben konuşturmam ya. Benim, benim yanımda kız konuşamaz. Öyle bir şey yok.
O ne ya, ne oldu?
Sen biraz da kıskandın da.
Bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika dur. Sen biraz kıskandın çünkü çünkü Cuma günü
Niye kıskanayım abla? Niye kıskanayım abla?
Kıskandım.
Solmaz dedi ki Mustafa için. Talibim de çok yakışıklı.
Çok yakışıklı.
Analar neler doğuruyor dedi.
Baksana ona.
Benim maşallah bir annem var Seda abla.
Kaşı gözü kibri bir başka.
Onun da ne doğurduğu belli ortada yani malzeme. Ben öyle herkesi kıskanmam Seda abla.
Maşallah.
Sen Siirtlisin, o Gaziantep'li.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Aha.
Tabii abla bir bağlantı var. Sen de şimdi Antepli ya.
Vallahi
<laughs> Antep'e sen de beni korurdu şimdi korumamazlıktan geliyor.
iki, ikinizin fotoğrafı yan yana gelince amcaoğlu gibi duruyorsunuz ya Mustafa'yla.
Sus sus sus. Sus, ikinizin arasında kal.
Söylemeyeceğim söylemeyeceğim dedim de.
Söyle söyle.
Bahar'a çıktığında Bahar orada on dakika benimle konuştu. Nasıl orada koltukta oturdun sen?
Bu değil. Benim adım ne?
Sen o koltukta nasıl?
Benim adım ne?
Nurullah?
Ben öyle söylüyorum. Nurullah de. Bu değil.
Tamam ben de sana aynı çok...
Anladın mı?
Ben sana diyorum ki Bahar, Bahar'a çıktığında on dakika Bahar benimle muhatap oldu gözlerim içine bakarak.
Bugün kaçıncı gün oldu senin görüşmen? Kaçıncı gün oldu?
Ne oldu?
Kaçıncı gün oldu?
Ya sen ne yapacaksın benim kaçıncı gün oldu?
Sana cevap kaçıncı gün oldu?
Bak ben mutlu gidiyorum şu an. Sen diyorsun yani biraz önce konuşuyorsun yani diyorsun ki yok ben işte o koltukta oturmam filan.
En fazla iki gün veriyorum bak. iki gün. İki gün. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim Selçuk. Kız sana niye laf atıyordu? Sen laf atıyordun ama nasıl laf atıyordun? Böyle yalanlarını söylüyordun.
Tamam kız benimle muhatap oldu mu? Oldu. Benimle muhatap konuştu mu? Konuştu. Bitti.
Tamam bir dakika ne söylüyordun?
Sonra, sonra senin yanında gördüm ne oldu?
Bir dakika bak.
İki gün sonra olumsuz oldu.
Tamam doğru söylüyorsun ama senin olmuş...
E, o zaman demeyeceksin ben koltuğa oturduğum zaman yok kalkar çeker giderim diye.
Ya beni konuşturmuyorsun ki bir beni bir dinle ben sana söyleyeyim. Kız ne diyorsun ki beni seviyorsun diyorsun, istiyorsun diyorsun.
O zaman demeyeceksin.
Kız orada sana ne diyor? Seni istemiyorum, sen kimsin diyor.
E, istemiyorum sonra
Ama
Hani Şimdi gelmiş benimle polemiğe giriyorsun burada.
Tekrardan kızla barıştım. Tamam, tekrardan barıştım.
Olena, boz, bozuluyor musun sen buradasın ve başkasıyla ilgili konuşuluyor?
Yok, hayır bozmuyorum da ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Nurullah, biraz seni burada tanıdım. Sen ciddi Solmaz'ı çok seviyorsun. Ve ben de söylüyorum, bana Solmaz yazdı ya burada yazıyorum diye, yani siz beraber olmayacaksınız. Burada yazıyorum, Solmaz sana geri dönecek.
Allah Allah.
Ha.
Solmaz geri dönecek ha?
Allah Allah.
Bu, bu lafın üzerine dönmez vallahi.
Şuna bak sen.
Bak tatlım. Ne gözleri, ne dişleri, ne fizik, hiçbir şey beğenmiyorum.
<laughs>
Tip olarak seni beğenmiyorum ama susuyorum. Anladın mı?
Ben ben seni oldum olası sevmiyorum. Diğer sezondan beri.
Olena, o üstündeki montu çıkar da gel yanıma.
Böyle tüylerim tek tek kalkıyor seni görünce.
Gel yanıma gel. Çok hoşsun, gel şu görünsün.
Niye Solmaz öyle oluyorsun Olena'yı görünce?
Yalancı, kandırıyorsun Selçuk'u.
Kimi?
Sen kandırıyorsun diyor.
Selçuk bana buraya yazıyorum.
Niye kandırsın? Selçuk da kandırılacak adam mı? İki kız konuşun.
Kan, kandırıyor. Kandırıyor.
Ya burası ne istiyorsun de. Ne istiyorsun de.
Ha?
Biz beraberiz, mutluyuz. Gelsene yanıma.
Yalan külliyen.
Solmaz. O da
Külliyen yalan.
Bir şey mi var?
güzel kız ama.
Olena.
O da güzel ama baksana.
Olena güzel.
Güzel kız çok.
Güzel ama ben onu hiç sevmiyorum.
Teşekkürler. Ben de
Ha öyle.
Sevmiyorum işte.
seni.
Bir uyuşmamazlık var arada.
Karşılığı.
Anlatabiliyor muyum?
Ha birbirinize güzel.
Şöyle bakıyor ya.
Bak mesela bu daha dürüstçe.
Bir şöyle.
Güzelsin ama seni sevmiyorum demek daha dürüstçe.
Değil mi?
Öyle de. E tabi ha tamam.
Öyle dedim ya. Güzelsin ama seni hiç sevmiyorum. Köfte dudak.
Ben de seni. Ben de seni.
Neden peki siz anlaşamıyorsunuz? Çakıştınız.
Seda abi ben hiç anlamadım ki. Neden biliyor musun? Çünkü diğer sezon Arif'im ben kime çıkarsam kukuma kuşu gibi atladı üstlerine hepsi.
Olena mı?
Tabii ki de.
Öyle bir şey yok. Ben sadece Özkan için sana laf ettim.
Nasıl? Özkan için, Oğuz için, Özkan için Oğuz.
Sadece Özkan için. Ne Oğuz için? Ne Oğuz için oldu?
Evet. Öyle olmadı mı Seda abla?
Oğuz için bir şey olmadı.
Oldu.
Sadece Özkan için. Sadece Özkan için.
Özkan güzel konuş. Ağzını burnunu yamultma. Şuraya gel. Şurada Uğur abinin
Gel.
Ya bir düzgün konuşmayı öğren ilk önce ya.
yanına.
Gel yanıma gel.
Güzel konuş. Özkan bu da buna da bir şey oldu. Bu çocuk nasıldı biliyor musun Semra Hanım?
Güzel güzel. Gel Özkan, kulakların çınladı değil mi? Gel.
Diyor ki e, Solmaz'a, ben diyor Oğuz için değil Özkan'la ilgili evet bir iki takıştık diyor ama diyor yani bu kadar birbirimize düşman...
Yaptı. Oğuz için de yaptı. Oğuz sonra onu istemedi, bana döndü. Sonra da ben Oğuz'u istemedim.
Ya zaten Seda ablacığım Olena herkes için kavga ediyor. Ayrı bir konu da zaten o sıkıntı yok.
Öyle demeyin ya, burada sadece Olena değil ki birçok kızın ve delikanlının başına geliyor. Böyle tekelleştirmeyin bak vallahi kızıyorum.
Hayır Seda ablacığım, şu an böyle konuşmaları yanlış bir şey. Bana bir ilk önce düzgün konuşmayı öğren, ondan sonra gel karşıma çık Selçuk.
Ben sana bir şey söyledim mi şimdi?
Sana demiyorum, ona diyorum.
O da söylemedi hiçbir şey.
Nasıl söylemedi?
O da söylemedi hiçbir şey.
Buradan çağırdığı zaman insan gibi çağırmayı bilmiyor mu?
Biz çıkıyoruz buraya, hemen sen üstüne atlıyorsun.
Ne atlıyorsun?
Ne oluyor sana? Ne oluyor sana?
Ben locada, locada bile oturmuyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir sus, bir sus iki dakika ya. Locada oturmadım, ben arkada oturdum. Adamı niye geçiriyorsun sen?
Ben sadece Solmaz bana söyledi ki kimin için burada kavga ettim. Sadece senin için burada savaştım.
Geçiriyor işte Özkan.
Ama geçti.
Özkan da, Özkan da hazırlıkta bekliyor ama.
Geçiriyor. İçinde ukde kaldın herhalde kızın.
Yok canım.
Kim?
Duruyorum biliyor musun?
Özkan.
Özkan değil mi?
Ole'nin yanında nasıl duruyorsun biliyor musun? Bu kuru mankenler falan oluyor böyle vitrinde.
Bence Özkan'ın için ukde kaldı.
Onlar gibisin. Eskiden konuşurdun, çok sessiz takılıyorsun.
Artık bir süre böyle sessiz otur. Çok konuşmaya gerek yok.
Mikrofonsuz konuşma çocuğum.
Şu an Selçuk zaten kedi gibi onun karşısında, emin ol.
Harbiden ha, bu kuru mankenler var ya Seda abla, böyle vitrin mankenleri, onlar gibi.
Vallahi hiç
Sen,
Sesi çıkmıyor, soluğu çıkmıyor.
konuşmuyor.
sana bu hafta çok güzel bir sürprizim var.
Olena öyle istiyor demek ki.
Çok güzel. Bu hafta.
Bana mı sürprizin var?
Bu hafta çok güzel. Hani dedin ya hani evlendiğin zaman ya da bir şey yaptığın zaman hani ben alacağım. Her şeyi ben bu hafta sana çok güzel bir sürprizim var.
Ben hala arkasındayım, en kralını alırım.
Tamam bu hafta sana bu hafta sana çok güzel bir
En kralını.
Sana ne ya? Sana ne? Sen niye karışıyorsun?
Sana ne derken ben onu atışıyorum. Ben senden değil, ben onu atışıyorum.
Önüne bak. Önüne bak. Bize niye bakıyorsun sen?
Ben zaten önüme bakıyorum ki önüme baktığımda bir şey yok.
Önüne bak.
Size diyorum ki bak önünüze bakıyorum ki size bir şey göremiyorum, anladınız mı?
Sen kendini yani ilişkiye. Niye? Evde mi kaldın sen? Evde mi kaldın sen? Sen dün bir şey söyledi.
Tek tek.
Bahar'a bu kadar Selçuk yani aşkım falan yani aşk bahsetti. Sen de söyledin seviyorum ediyorum. Niye o kadar çabuk vazgeçtin? Niye vazgeçtin?
Aramızda engeller vardı değil mi? Bizim engel
Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu.
Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu.
Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
bir nasıl gidiyor bir anlat.
Nasıl gidiyor?
Bir anlat.
Böyle konuşuyorlar da birkaç daha zaman geçsin, bir iki üç gün
Sabredeceğim.
Sen git otur, sen git hadi, senlik bir durum yok, sen git otur.
göreceğiz zaten. Ya bir şey söyleyeyim. Sen diyorsun ki çocuğa benim sana sürprizim var. Çıkacaksın gene burada iki tane tahta kıracaksın tırnağım kadar. Burada çıkmışsın konuşuyorsun ya.
Ben sana diyorum ki onunla alakalı.
Sen, sen buna karşı sürprizlerini karşılayamazsın, anladın mı?
O tamam ona karşı öyle bir sürprizim var ki sen de merakla böyle bakacaksın sadece.
Sen bununla sen bununla sen bununla baş edemezsin.
Sen şu an bekliyorsun ki ben
Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi? Sen bununla baş et, ne istersen yapacağım senin için.
tamam sana da kabul.
Bak sana bu kadar yemin ederim.
Tamam sana da kabul.
Bak büyük konuşuyorum sana bu kadar.
Kimle baş etsin?
Ya tamam sana da kabul.
Nurullah baş edemez onunla.
Nurullah'la.
Ne baş etmek ne demek? Ne biçim konuş?
Ya diyor ya sürprizim falan filan var ya, o yüzden.
Tamam sadece bir sürprizim var. Nurullah dedi ki evlen.
Sürpriz yapacağım diyor çocuk.
Ya burası şimdi Seda abla, herkes beni yanlış anlıyor. Ben isterim ki hep olumlu bak, herkesin mutluluğunu isterim.
Ay, onu da yanlış anladın çocuk. Ne dedi ki?
Ama şimdi, şimdi ya kas...
Yapmaya düşünmüyoruz şimdi.
Dedi de diyeceksin Selçuk.
Birbirimizi tanıyoruz.
Solmaz söyledi de diyeceksin. Bak göreceksin. Nişan da yaptın mı sonra ayrıldın mı çok pişmanım.
Sen niye Selçuk'u koruyorsun şimdi?
Selçuk, sen benimle mutlu
Ay ben Selçuk'u korurum.
Bir dakika dur dur.
musun? Bana yetiyor.
Dur dur. Sen niye sen...
Çok iyi.
Selçuk mikrofonu al bakayım.
Ama
Selçuk sana talip olarak çıktı. Ve sen Selçuk'u koruyorsun bakıyorum.
tamam. Ama çok iyi bir insan çünkü Seda abla.
E sana ne?
Annesini de çok seviyor.
Sana ne?
Bana ne ama söylemek istiyorum. İçimden geliyor çünkü.
Ben dinlemiyorum.
Sırf Olena'ya gıcıklığına mı yapıyorsun bunu?
Olena da biliyor iyi insan olduğunu.
Evet.
Selçuk koruduğundan falan değil yani.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Çok seviyorum beni. Bir kaşık suda neredeyse yani.
Evet, ne güzel. Birbirlerini seviyor iki kızımız da.
Ha Uğur abi bu arada ben hafta sonunu Bakü Azerbaycan'a gittim. O çok ya.
Ben abi kuralları koyarım. Eğer onlara eğer ayak uydurursa ben onu emin ol herkesten çok mutlu ederdim.
Bir insan böyle bir şey olabilir mi ya? Ne uyduracağım senin kuralına ayak ya?
O zaman oturduğun gibi kalırsın orada Solmaz.
Ben oturduğum yerdeyim zaten.
Onu söylüyorum, anladın mı şimdi bana?
Ne
Olduğun gibi kal o
Nasıl
uyuyacak?
zaman orada.
konuşuyor? Nasıl konuşuyor seninle bu şekilde?
Konuşuyor işte baksana.
Ne oldu, yeni mi aklın başına geldi Mustafa?
Ya aklım başıma gelmen akıl değil de yani. Şu, zoruma gidiyor abi.
O zaman başta söyleyecektim.
O şekilde konuşmayacaksın o zaman.
Ben de sana bunu demek istiyorum. Şimdi yanlış anlama. Herkesin görüşü ayrı. Doğulusun, ben de doğulum, eyvallah.
E, tamam baş tacısın.
Hani şimdi herkesin mevki vardır, eyvallah, ona da eyvallah. Ama şimdi ben olsam aynı pozisyonda bana ters. Bunu kimse bana, yani kralı da gelse affedersiniz.
Hani
Beni değiştiremez. Ben buyum arkadaş.
Çok büyük konuşuyor.
şimdi şöyle bir şey var. Ee, sana yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapmayacaksın. Ben e, burada siz oturmuş olabilirdiniz.
Doğru.
Ben bu şekilde sormazdan konuşsaydım senin zoruna gider miydi gitmez miydi?
Ben konuşturmazdım.
E o zaman ben de konuşmak istemiyorum,
Sen de konuşma de
Konuşturmazdım.
konuşmayacaksın.
diyor çocuk sana.
Uyarırdım onu, eğer o bir daha laf atarsaydı, atarsaydı.
İyi.
Peki tamam.
O zaman sen de konuşma diyor Mustafa.
Solmaz
Efendim?
Heh.
ee, Mustafa'yı tanımaya devam etmek istiyor musun anneciğim?
Tabii ki de.
Peki buyurun çocuklar. Buyurun inin.
Buyurun çaya geçin.
İnin çocuklar.
Çay için, çorba için buyurun.
Yeni bir buluşturma için Murat geliyor.
Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi.
Hoş geldin Bodrumlu Murat.
Hoş bulduk.
Bodrumlu Murat, geçen sezon bizimleydin. Seni tekrar buraya çağırmamızın sebebi, geçen sezon orada bir Bodrumlu bir Murat vardı.
Evet.
Ben ona talip olmak istiyorum diyen bir hanımefendi var.
Ayşe'nin Balıkesirli kız kardeşi. Sana talip Murat.
Bir hanımefendi geldi.
Kim abla?
Ayşe'nin Balıkesir'den gelen kız kardeşi sana talip.
O yüzden seni çağırdık.
Uğur'cum sen e, oturt hanımefendiyi.
Rahatsız ettik seni. Ee, seni rahatsız ettik. Bir sürpriz bir hanımefendi sana talip olmak istedi de o yüzden seni çağırdık buraya.
Öyleymiş. Evet.
Nasıl işler güçler Bodrum'da? İşletmecilik devam ediyor herhalde.
Devam ediyor.
İyi.
Sezon bitti.
Sezon bitti. E, gelebilirsin, evlendirebiliriz seni artık.
Biz de geldik, evet.
Peki seni evlendireceğiz o zaman. Peki.
Sürpriz.
Davet edelim Murat'ın sürpriz buraya gelmesini isteyen talibi gelsin. Buyurun sürpriz hanım.
When my rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, holds me close, sway me more. Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra Hoş gelir. Her seferinde canım yanar. Aşk bana güzel gelir.
Bu da Ayşe'nin bacılarından biri.
Hello again.
Hi, nice, nice to meet you again.
Evet.
Sana gerek yok bak, Murat konuşuyor.
Onlar konuşuyor ne güzel. <laughs> Türkçe biliyor musun birazcık? Türkçe var mı?
Az, biraz.
Hadi biraz Türkçeyle başlayın, olmazsa İngilizceden devam edin.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür. Nasılsın?
Ben de iyiyim. Yine geldin.
Yeah.
You come back again?
Yeah, I come back again.
En son ne zaman gelmişti Murat sana?
Ge- önceki yayında gelmişti.
Yani geçen sezon değil mi?
Evet, ilk, öteki yayında.
Çok ısrar eden bir hanımefendi.
Surprise me now. Şaşırdım şimdi.
Yeah, yeah, I know.
İsmini tekrar bir söyleyelim. İsmin neydi? Cici ablacığım, ismin neydi?
What's your name? Say again.
What's your- Efendim?
Rachel. Rachel. Rachel.
Rachel.
Rachel.
Yeah.
Rachel, evet.
Rachel. Rachel ikinci kez talip oluyor Murat'a.
Hello.
Evet.
You're surprised I came back?
Yeah, surprised very much.
Evet, çok sürpriz oldu diyor efendim.
Nice to see you again.
Ne kadar güzel bir sürpriz.
Nice to see you again.
Why did you come back again?
Niye geldin tekrar bana diyor Murat Bey.
Um, I came to try my chance once again.
Bir şans daha verirsin belki diye düşündüm diyor Rachel. Rachel, bu senin kız kardeşin mi? Burada bir hanımefendi oturuyor bak.
yeah, my, my, my sister.
Gerçekten mi?
Yeah.
Aa, kı- yani real sister değil mi gerçekten?
E dedim ya Ayşe'nin bacıları ya.
Aa, kız kardeşiymiş gerçekten.
İşte Ayşe'nin bacıları dedim ya ikisi.
Allah Allah. Can you please come here?
Frida.
Please?
Frida.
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 What's your name, your sister?
Frida.
Frida gel.
Frida.
Gel Frida. Frida gel. Frida otur, ayakta kalma gel.
Thank you so much.
Evet. How are you Frida, nasılsın? Maşallah. Where are-
She doesn't speak Eng- she doesn't speak Turkish.
Türkçe bilmiyor mu?
Yeah.
Okay, Frida sister, kız kardeşisin. Biraz Türk İngilizce konuşacağım ki herkes anlayabilsin diye ekran başında.
Türkçe bilmiyor kız.
Kim bacanak olacakmış?
Nurullah mı?
Bacanak olacakmış öyle diyor bak. Ha. Çok güzel bir bacanak profili.
Nurullah, Frida'ya talip mi olmak istiyorsun?
Abi neden olmasın ki? Burası evlilik programı şimdi ben.
O da oynuyor ama.
Kim oynuyor?
Hem de nasıl bir kıvırıyor biliyor musun?
Oraya-
Kuaför odasında.
Niye, senin köylün mü? Nereden tanıyorsun?
Oh oh öğretti bana, kıvırıyor böyle.
Yok canım. Bir sorayım.
Ve gerçekten Seda abla çok güzel bir bayan.
Turkish dance, do you know? Oriental.
Mikrofon.
No, uh, you know some crazy crazy dance.
Ben bilmiyorum.
Neyse, başka şeyler konuş.
Neyse. Başka şeyler konuşalım. How old are you? Kaç yaşındasın?
twenty.
yirmi yaşında.
yirmiymiş olur mu Nurullah?
Tabii ki de aradım profil.
Would you like to marry as your sister? Sen de kız kardeşin gibi evlenmek istiyor musun?
Not really, if I get someone serious.
E- Eğer ciddi biri olur, ciddi biri olursa olur diyor bak.
Bir şey konuşabilir miyim? Tam aradığım profil diyor. Sen İngilizce konuşmayı biliyor musun? He? Önce İngilizce kursuna git.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi.
Yanına.
Ben,
Ben-
Nereye gidiyorsanız onunla.
tercümanlık yaparım ona.
Biz yaparız.
Öğrenirim Seda abla, eğitimi falan var.
Murat Murat öğretir. Murat biliyor.
Ben şimdi hanımefendi güzel ama ben şimdi Solmaz'ı da yedirmem yani. Nurullah olmaz. Nurullah Solmaz daha güzel yani bence. O yüzden
Solmaz'ın görüşmesi var be sus.
Abi bu ne ya? Ben buraya oturmaya ge- gelmedim, anladınız mı? Ben buraya taliplerimi arıyorum. Hep Solmaz Solmaz. Bu nedir ya? Bırakın abi artık ya Solmaz lafını ya.
Hep bu Murat yapıyor. Ondan sonra diyor ki
Vallahi bile Solmaz da
ben ne yapacağım? Ben
kızdın mı Seda abla, kızdın mı Seda abla?
Solmaz da Solmaz. Allah Allah.
ben burada buraya kertiyorum bak. Göreceğiz bir hafta sonra.
Yaz yaz yaz.
Stüdyonun her yeri yazı oldu.
Tükürükle yaza yaza stüdyoyu pisler.
Bir hafta, bir hafta, bir hafta veriyorum barışacaklar.
Seda abla gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir bayan, öyle söyleyeyim. Ve ben ve Solmaz'dan daha güzel, öyle diyebilirim.
Uh, he
Buna daha çok
He wants to go for...
says she is better than Solmaz.
Beni nasıl bulmuş abi?
His ex uh, friend, a girlfriend. Evet, sol söyledim.
Bir kalksınlar ayağa. Kaldır kızı, sen de oturttun.
Can you please?
Ne adamsın Uğur.
Yes.
He. Yürüsünler öne doğru gidin.
He says,
Ee, Solmaz.
Konuşmaya gerek yok.
Şey, ay Solmaz.
Bakışlarından
Paradise.
Kıza Solmaz.
anlayabiliyorum bak. Senden çok hoşlandım diyor.
Kıza Solmaz dedim, duydun mu?
Solmaz mı dedin kıza? Frida, Frida.
Solmaz dedim.
Frida. Söyle bakayım.
My name is Nurullah.
Heh, maşallah. Bravo, alkışlayalım.
Nice meeting you.
Beautiful. Good.
Çok me çok memnun oldum.
<laughs> Yeter mi Solmaz?
Bak daha ne, yeter bu kadar değil.
Anca o kadar konuşabilir.
Vallahi bu kadar.
Gerisini de Murat abi tercümanlık yapar. Çok seviyorum kendisini gerçekten. İyi ki de gelmişsin abi. Çok karakterli bir adamsın gerçekten.
Eyvallah.
Düzgün karakterlisin.
Ben de seni seviyorum Nurullah. Yaparım tercümanlık.
Bacanak olabiliriz abi.
Ben yaparım sana tercümanlık.
Sağ ol abi.
Nurullah, şöyle elini uzat hanımefendiyle şöyle öne doğru bir yürüyün, geri gelin.
Maşallah.
Yürü bak.
Mikrofonum açık mı?
Beğendi yalnız Nurullah.
Nurullah.
Kıskandı, kıyamam.
Vallahi beğendi.
Dikkat et, kızın peruğu düşecek şimdi yürürken.
Kıskandım.
Kızın şimdi peruğu düşecek. Hep de sana peruklular denk geliyor.
Yok. Orijinal o, orijinal.
Burada olmayanlar hakkında konuşmayın. Bir şey söyleyeceğim.
Herif değil.
Ee, kadın, kız Nurullah'ı beğendi. Sen ona bak.
Uğur abi, be, Murat abi beğenmiş mi?
Dişin mi ağrıyor?
Söyler misin abi?
Kremini sür.
Feryah, do you
Başın mı
He, he's
fancy him?
ağrıyor?
asking, do you like him for marriage?
Kremini sür. Yeah, you're a nice guy. I see. Her...
Evet, çok yakışıklı bir arkadaşsın, çok beğendim diyor.
Gir. Açsana ya sesi ya.
Beğenmiş seni. Beğenmiş.
Söylüyor kız.
Sen de çok. Solmaz ne oldu? Kıskandın mı?
Ah peruklum, vah peruk.
Ne oldu? Ne oldu? Sana ne?
Tararsın artık onu. Peruk.
Tarar.